Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Çöp Adam videolarını sevdiğinizi biliyorum. Peki animasyonunu seyretmeye ne dersiniz? E o zaman başlıyoruz. Ve işte videomuz başladı. Play, oyun başlasın. Bir banka, tam da çölün ortasında.
Phew, we're finally here.
İki tane çöp adam.
Why is this bank out in the middle of nowhere?
Sonunda geldik, of diyor. Bu banka neden bu kadar ıssız bir yerde?
It's more of a vault than a bank, really.
Vallahi bence de. Bir bankadan çok daha büyük bir hata
God, and it's so hot out.
Well, maybe you wouldn't be so hot if you didn't wear that beanie all the time.
gerçekten. Tanrım, dışarısı o kadar sıcak ki diyor.
But...
O bereyi acaba takmasa mıydın?
True that, home slice.
Zaten çok sıcak diyor.
Now, how are we going to get it?
Peki biz şimdi buraya nasıl gireceğiz? Seçenekler. Kürek. Yuhuu.
Choice?
Get thinking.
Oldukça güvenli gibi gözüküyor. E hadi kazın artık. Oo, kazdı, içine bile girdi.
Huh, did I hit something?
İz bırakacak bir şeye çarptım galiba. Hey, gaz mine, eyvah. Gaz buldu. File, hayır. Seçenek bu değilmiş. İkinci seçeneğe bakıyoruz.
Let's try the teleporter this time.
Bir düğme. Bu sefer ışınlayıcı deneyelim bakalım.
Nice. Zap me, baby.
Hang on, I've never used one of these things before.
Beni zapla bebiş diyor. Ve zapladı. Aa! İmdat, bence de. Hayır, bu da olmadı. Betonun ortasından girilir mi hiç? Bakalım üçüncü seçenek dolar mı?
You know what? Maybe we're going about this all the wrong way.
Biliyor musun, belki de bu konuda tamamen
Follow me.
Aye, aye, player.
yanlış bir yolda gidiyoruz. Beni takip et.
All right, so let me get this full of money bags.
Oo, dolar çuvalın içine girmişler şu anda.
Hope that the security guard on the truck sees us, stops, somehow assumes we fell out, and loads us in the back without checking to see if there's cash in.
Umarım bizi durdurup da içinde, içinizde para var mı diye sormazlar diyor. Ve bizi arkaya yüklerler.
Yeah, pretty much.
It's
Yani bu biraz imkansız gibi gözüküyor.
Quick, put the bags on. They're almost here.
Neredeyse geldiler. Oo, inanmıyorum. Düşünceye bakar mısınız? Kamyon gerçekten geri geldi.
Hey, we must have lost one of the bags earlier.
Bıyıklı bir çöp adam. Hey, çantalardan birini kaybettik herhalde.
I'm gonna throw it in the back, just to be safe.
Onu arkaya atacağım dedi ve içeri girdiler gerçekten.
Oh my God, it worked.
Aman Allah'ım, işe yaradı.
We're geniuses!
Biz bir dahiyiz diyor.
Yes!
Ee?
Drats.
Oh, come on.
Hayır, yakalandılar.
Don't move.
Ve maalesef artık hapisteler.
All right, player.
İşte oynadığımız bütün oyunların başlangıcı buymuş demek ki.
I spy with my little eye something.
Bir şey yaptık ama pek de güzel olmadı diyor.
Look alive in there. You guys got a package.
İçeri ne attılar?
Captain, check it out.
Bir paket.
Ooh, a present for moi?
Oo, bu benim için bir hediye olmalı diyor.
Maybe it's a birthday cake.
It's not a birthday...
Doğum günü pastası olabilir derken gerçekten doğum günü pastasına benziyor.
Ha! I told you.
Neyi seçebiliriz acaba?
Huh? Probably go with something that's gonna help us get out of here.
İçinde bir içecek. Muhtemelen gitmeliyiz buradan. Çıkmamıza yardımcı olacak bir şey diyor.
No way. Give me that energy drink, baby. I am parched.
Enerji içeceği mi?
No, wait,
Çok susuz kalmıştım. Asla sana veremeyeceğim. Kusura bakma dedi. İçti.
Player?
Eyvah.
Player, you there, buddy?
Orada bir oyuncusun sen. Ne oldu?
Hmm.
Aa, bir parmağıyla açtı. Fakat her yer donmuş durumda. Hapishane içerisinde yürüyor şu anda.
Ooh, a donut. Yummy. What? Sprinkles?
Oo, güzel bir çörek. Nefis gözüküyor diyor ama beğenmedi.
Ha! Man, that was easy.
Donut o. Hey adama bu çok kolay oldu.
Too bad player couldn't.
Ne oldu? Düştü. Hayır. Gerçek bu değildi demek ki. Onu eledik. Şimdi bir düğme. Pastanın içerisinden yine bir ışınlayıcı.
You're picking the teleporter again. Keep that thing away from
Onu benden uzak tut istemiyorum diyor.
Sure I know how to use it this time.
Bu sefer nasıl kullanılacağından eminim derken düğmeye bastı.
What? Ready?
Wow!
Hmm?
Bu gerçekten işe yaradı diyor.
Fire!
Hayır!
Oh, dude.
Atış poligonuna olmuş. Evet, şimdi başka bir seçeneğe geçiyoruz. Bu seferki ne? Bir silah mı?
Oh, easy with that thing.
All right, no more Mister Nice Player.
O şey çok kolay. Tamam tamam.
Stand back, buddy.
Bay iyi oyuncu.
Did it work?
Wow! Geri çekil dedi. Yok artık, daha da neler. Eyvah! Çöp adam maalesef. File, bu geçersiz.
Let me try out this cell phone and see if any locals will deliver directly to our cell.
Şimdi başka bir şeye geçiyoruz. Cep telefonu, yerel bir pizza.
Give me that. We need to call a lawyer.
Doğrudan hücremize teslimat yapıp yapmayacağını görelim. Avukatı aramamız gerekir diyor.
I heard Mister Cheese passed his bar exam.
Bay Cheese'in geçenlerde baro sınavını ciddi bir şekilde geçtiğini duymuştum diyor.
Seriously?
mister Cheese. Yani mister Peynir.
Witness, please continue your testimony.
Eyvah. Hakimin karşısındalar. Lütfen ifadenize devam edin diyor. Zırhlı minibüste ortağımla birlikte gidiyordum ki aniden yol kenarında bir çanta gördük ve dışarı çıktık.
We spotted a bag on the side of the road. We got out and eventually decided to throw the bag in with the others. We didn't know there was someone hiding in there.
Sonunda çantayı yapmadığımız diğerlerinin yanına koyduk.
Objection!
Orada birisinin saklandığını bilmiyordum.
So the defendants crawled into their respective bags in order to break into the bank.
İtiraz ediyorum sayın hakim.
Is that correct?
Bankaya girmek için kendi çantalarını kullandılar diyor.
Is it not obvious?
The defendants didn't hide themselves in those...
Hayır hayır. Bu gerçekten çok açık.
Well then, what are you waiting for?
Kendilerini çantalarda saklamadıklarını kanıtladım.
Present the...
Peki o zaman ne bekliyorsunuz?
All right, guys, give me all the evidence that...
Kanıtınızı sunun diyor.
Jeez, we don't have any.
mister Cheese, bizde hiç yok.
Yeah, we're guilty. We literally did everything they are accusing us of.
Evet, biz suçluyuz. Kelimenin tam anlamıyla her şeyi yaptık.
What, really? Um, it's harder than it had to be.
Oo dostum, bu işimi daha da çok zorlaştırdı diyor.
Ah, uh, whatever. I'll just figure it out on my own then.
Nasıl çözeceğim bilemiyorum diyor bence. Evet, şimdi seçenekler.
Take that!
Her zamanki gibi al bunu.
What is this?
Nedir bu?
The evidence.
Bu, bu benim sınavımı nasıl
In what way?
Shows I passed my bar exam.
geçtiğimin bir kanıtı.
This is no time for jokes.
Top sınavı. Şaka zaman değil diyor hakim.
Mister Cheese!
Quit us.
Bay Cheese, bunu bizim için lütfen üflemeyi bırakın.
Uh, I, um...
Hayır, bu da olmadı.
Take that!
Yine dolar çuvalı.
Are those the bags the defendants hid in?
Bunlar sanıkların sakladığı çantalar mı?
Yes, but thing that's been bothering me.
Ee, evet ama beni rahatsız eden bir şey var.
Uh, if the defendants were really hiding in the bag, then how did they tie the knot from the outside?
Ee, Eğer sanıklar gerçekten çantanın içinde saklanıyorlarsa o zaman düğümleri nasıl oldu?
If they were inside the bags, it'd be impossible for them to tie the knot from the outside.
Dışarıdan ya çantaların içinde olsalardı? Bağlamaları imkansız olurdu diyor.
But the, how did they do it?
Hakim ama o zaman nasıl yapmışlar bunu?
It's elementary, my dear judge.
Basit bir, basit bir şey sayın hakimim.
They didn't.
What are you saying?
Yapmadılar. Ne diyorsunuz?
I'm saying my clients weren't.
Bunu yapmadılar.
I'm saying my clients weren't hiding in those bags at all.
Ne diyorsunuz? Ben müvekkillerin öyle olduğunu söylüyorum. O çantaların içinde saklanmıyorlardı diyor.
They were stuffed in there by this very witness.
Bu tanık tarafından oraya tıkılmışlardı.
Oh, yeah? As you can see by this doctor's
Ne?
The defendants had taken quite the beating.
Bunu doktorun analizlerinden de görebilirsiniz diyor.
While they were in the bags, the player and captain were completely unconscious.
Sanıklar çantaların içindeyken oldukça dayak yemişler. Hem oyuncu hem de
Winston, how could you?
I did it.
kaptan tamamen bilinçsizdi diyor.
This, this is absurd.
Oha, onu bulan adamı suçluyorlar, bakar mısınız?
This man left my clients in their bags, knowing he'd drive by them. When the truck passed the bags, he convinced his partner that...
Ve bile bile onları çantaların içinde bıraktılar diyor. Ama neden böyle bir şey olsun ki diyor sayın hakim.
Why? To dispose of the bodies, of course. The bags of money in that bank.
Tabii ki cesetleri yok etmek için.
And the witness knew it would take a long time before the victims were found.
Milyonlarca çanta dolusu para var diyor.
But unfortunately, the victims woke up and tried to escape from his tomb.
Kurbanların bulunması uzun zaman alacağını biliyordu ama ne yazık ki tanık için kurbanlar uyandı ve evinden kaçmaya çalıştı.
And the witness thought everything was but it's come back to haunt him now.
Ve tanık her şeyin bittiğini sanıyordu ama bu şimdi rahatsız etmeye başladı. Evet dedi. Seni anlayamıyorum dedi. Adam gerçekten suçlu çıktı ya. Ee, bunun iyi bir şekilde olamayacağını görebiliyorsun.
An interesting trial. However, verdict.
Ancak artık kararımı vermeye hazırım dedi.
I find the defendant's player and captain.
Sanırım davanın oyuncusu ve kaptanı. O da ne? Suçlu değil dedi.
You did it, Mister Cheese! We're free!
Siz ne yaptınız Bay Cheese?
Totally acquitted of all charges, baby.
Biz özgürüz. Tüm suçlamalardan tamamen beraat ettik bebeğim.
Hey, no, but now comes the uncomfortable conversation regarding my fee.
Hey, sorun yok arkadaşlar ama şimdi ücretimi artık
Fee?
I thought this...
istiyorum dedi.
But no, seriously, I'm gonna need two hundred eighty-six thousand dollars.
Bunun bono amaçlı olduğunu düşünmüştüm diyor.
What? We don't have that kind of money!
iki yüz seksen altı bin dolar mı?
Well, then it looks like I'm gonna need you two dum-dums to steal a diamond.
E o kadar bizim paramız yok diyor. O zaman bir elması çalmak için. İnanmıyorum. Yani avukat onları hırsızlığa teşvik ediyor. Ve film burada bitti. Sonuç olarak bir avukat parasını almak için hırsızlara hırsızlık teklif ediyor. E yok artık daha neler yani. Abone oldunuz mu? Like attınız mı? Arkadaşlarınıza benden çok çok selamlar. Bay bay.